Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size okuyacağım kitapları göstereceğim. Yani okumayı düşündüğüm kitapları. Evet, size de müzik açarak göstereceğim. Kurt ile Köpek'i okumak istiyorum. Bunu ikinci gün okuyacağım. İşte ben bunu okuyacağım arkadaşlar. Küçük Kanguru ve Gölgesini okumayı düşünüyorum. Burada da Frozen Elsa var. İsmi nerede yazıyor göremiyorum. Şurada herhalde. Sevimli Rent Karlar Ülkesiymiş. Şuradan gördüm. Bunu okumayı düşünmüyorum. Bu da Neşeli Kurbağa. Bunu da okumayı düşünmüyorum. Bunu okumayı çok istiyorum. Sabah kahvaltısı ismi de. Bunu da okumayı düşünmüyorum. Çünkü bu kızın tipi çok korkunç. Bu da Yıldız ve Konuşan Bebek. Yıldız bu. Bu da onun konuşan bebeği, oynayan bebeği de diyebiliriz. Bunu da okumayı düşünüyorum. Herhalde düşünmüyorum. Kardan Kadın. Kardan Kadınmış. Kardan Kadın. Neyse. Kitaplarımı tanıttım. Şimdi oyuncaklarımı tanıtayım. Ben bu Barbie'lerimi bulabildim. Kafanı döndür kız. Bu Barbie'lerimi bulabildim arkadaşlar. Öbürleri çünkü çekmecenin altına düştü. Hatta bunları bulabildim. Bunları bir videomuz vardı. Bu müdür hanım. Bu da yeni gelen arkadaşımız, adını unuttum. Bu da Elif miydi, Zeynep? Zeynep'ti bu herhalde. Bununla da videomuz var. Bu Anla arkadaşlar. Anla bu. Üstüne başka bir şey getirmişim. Bu da Elif olmalı. Elbisesine bayılıyorum. Bacakları kıpırdıyor.
Ama bacakları elime batıyor yalnız. Ama birkaç kez elimi sıkıştığı oldu, çok acıtıyor. Şimdiden anlamışsınızdır zaten. Bakın burada bir emzik var. Emzikte de lastik var. Yani arkadaşlar bu Barbie'nin elbisesi. Bu müdür hanımın elbisesi, Baby Lime'ın elbisesi. Şimdi siz Baby Lime'ı da merak etmişsinizdir. Ama onun şimdi mi göstersem? Tamam. Bundan sonraki de Baby Lime'a geçiyor. Baby Lime'ım da böyle başka bebeğin elbisesini giydirdim. Böyle çok şık da bir kilodu var. Ve ta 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 tam. Barbie tarağım. Burada Barbie yazıyor. Tarafında da. Bayılıyorum Barbie tarağıma. Çok güzel bir güneş açtı. Bakamıyorum. Çok güzel. Artık kendimden bahsedeceğim. 7 yaşındayım arkadaşlar. İstanbul'da yaşıyorum. Burcum Kova. 2. sınıfa gidiyorum. Adım biliyorsunuz ki Miray. Galatasaraylıyım. Ve bu da benimle birlikte uyuyan oyuncağım Çilek Kız. Yüzünü boyadım. Ve böyle halini çok seviyorum. Her uyandığımda dağılıyor. Ben de bunu böyle düzeltiyorum tarakla. Ay. İşte böyle çok tatlı oluyor. Çok seviyorum bu halini. Her gün de tarayasım geliyor. Çok tatlı. Bu haline bayılıyorum arkadaşlar. Burada da boyama kitaplarım var. Elsel boyama kitabım. Okul için almıştık. Ama okula boyama kitap, öğretmen boyama kitabı istemedi. Ve de koronavirüs geldiği için de kullanamadım. Bu da evde yapmam için. Çok güzel, çok güzel resimler yaptım. Bakın, buna bayıldım. Doğrusu buna. En sevdiğim de, boyadıklarımdan en sevdiğim bu. Bunu boyadım. İlk bunu boyadım çünkü ikinci sayfada bu var zaten. Ve çok güzel oldu. Çok benzedi. Buradaki bu olan, buradaki de bu olan. Çok benzedi. Ama burada ben çok kötü bir yanlış yapmışım. Bu taraftaki kırmızı. Ama bu taraftakini pembe yapmışım. Onda çok kötü bir yanlışlık ettim.
Buna yarım kaldım. Ve buna yarım kaldım arkadaşlar. Bunu yapmam imkansız bacaklarını. Bunu bir yüzden hiç yapmayacağım. Hatta buna da yarım kaldım. Bunu hiç sevmiyorum. Bunu yapmayacağım. Buna da yarım kaldım. Daha çok sayfa var ama o taraflarını size göstermeyeceğim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.